Herkese öncelikle selam, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynamayacağım. Kısacası bir açıklama videosu gibi. Arkadaşlar bakın şöyle bakın, ben size bütün videolarımı göstereyim bakın. Şöyle arkadaşlar, ben uzun zamandır video atmıyorum ya, bakayım bakalım. Bakın iki haftadır video atmıyorum. Bakın bir gün iki video attım. Birisi beş, birisi yirmi izlenme. Şimdi ben size şöyle bekleyin. Sesini kısalım. Şöyle bir dakika ben videoya gireyim. Yanında reklam reklam çıkıyor ya. Şöyle girdim bu videonun altı on iki yorum. Tamam. Zaten ben size e, demiştim e, bu videonun neresinde neredeydi? Bir videoda göstermiştim. Bakın nasıl arkadaşlar, Discord'um silini. Ben size belki gösterebilirim. Bakın işte ben de bunu kastetmiştim. Canım abi aboneyim, videoyu beğendim, bildirimleri açtım. Verdim videoyu rica sen beni ekler misin? Teşekkürler. Yani arkadaşlar ben hepinizi ekler, hepinizle oyun oynamak isterim. Ama şimdi yani çok insanımız yok. Ama arkadaşlar zaten bakın bu video burada kalsın. Şimdi şuradan gelelim bir. Bakın. iki like, bir like, sıfır yorum. Ee, benim alta yazdığımda yorum gibi gözüküyor ama ben, ben yazdım. Yorum gibi değil aslında. Bakın mesela. Mesela buna da yorum ee, bir ay son önce sonra bunu attım. Bir ay geçti, on günden sonra mesaj geldi. Yani bir yorum geldi. Yani bakın arkadaşlar. Eğer siz bakın arkadaşlar. Eğer bu arkadaşımı bak kötülemek istemiyorum. Tamam arkadaşım eklerim bakın. Ya bunları yaptıysan arkadaşım YouTube'umu sildin. YouTube'u silecek değiliz.
Bunu yazıp da bir şeyden de çıkacak desin, çünkü çıkamaz. Bu videoyu attığımı da yirmi iki abonem vardı. Şu Robux aldı. Ve şimdi hala da yirmi, yirmi, şey, yirmi iki abonem var. Yani arkadaşlar, eğer bir bildirimleri açmış olsaydınız, like atıp abone olduysanız, aboneyi boş verdim. Bildirimleri aç, açsaydınız zaten çoğu videoma da çoğu videomun yorumları açık, yani bir tane bile yorumlara kapalı videom yok. Yani ona, ona göre demiyorum. Ona göre işte siz de e, bir şey olmaz falan filan derdiniz. Ama bakın abi, beş görüntülenme diyor. Ben bu ben bunu video atmadan, bak ben şu üç videoyu atmadan, ben şu şu dört videoyu atmadan önce bakın hep yirmi bir görüntülenme, on yedi, on iki, otuz üç, doksan, on altı, on beş, iki yüz seksen yedi, dört yüz, dört yüz otuz dokuz, on yedi, on yedi, yirmi beş, kırk üç, yetmiş yedi. İşte böyle. Benim şu an hazırda videom var. Ama ben o hazırda videomu atmıyorum. Neden atmıyorum? Çünkü bir şey gelmez arkadaşlar. Ne izlenme gelir. Ondan sonra ne like gelir, ne yorum gelir, ne abone gelir. Yani istesem atarım. Ya da bugün atarım. Ya bilmiyorum ne zaman atarım. Ama böyle arkadaşlar, video atma sebebim bu. Video atmama sebebim bu. Aslında izlenmeyeceğini biliyorum. Yorum gelmeyeceğini, abone olmayacaklarını bildiğim için arkadaşlar video atmıyorum. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler, iyi günler. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşürüz.